Arkadaşlar herkese selamlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün Khufra oynuyorum. Bir değişiklik olsun istedim. Umarım iyi oynayabilirim. Sizleri kör etmem. <laughs> Sizler de Khufra'nın ultisi gibi böyle beğeni tuşuna ve abone olma tuşuna ultiyi bir yapıştırırsanız abi ben ekstra mutlu olurum. Şimdiden yapan yapmayan herkese çok teşekkür ederim. Şuradan hemen abi saldıralım. Yardım edelim ormanımıza. Bakalım bakalım bakalım. Yani stun botu da olur, zırh botu da olur. Al kankam onu. Yani ilk yetenekle başlamadığım için gelin abi. Desteklerseniz oynatırım. Oyna oyna oyna. Güzelsiniz beyler. Elinize sağlık. Oynuyor muyuz buraya? Kanka atlayacağım. Az biraz. Kanka çık çık çık. Çık çık. Badank da geliyor, çık. Çık kanka çık. Bak fazla zorladım. E beni öldürttün. Kanka çık dedim ama ya. Çık dedim ama ya. Abi çık dedim ama o da öldü. Faşa ayakta uyuyor. <laughs> Abi zırh botunu ver ya. Yani bilmiyorum, fiskemi de atmak istemedim ama. Öyle birazcık hasar vurdum. Mino çalı da. Birazcık bait atalım abi. Kanka kestin mi? Çok iyisin. Geri bas. Ultim açıldı abi. Nanacık nanacık.
Kanka alman lazım onları. Güzelsin, iyi. Boşa ölmemiş oldum. <laughs> Yapabileceğim başka bir şey yok oraya. Kusura bakma Roger. Yani yaptım yapacağım. Hop kanka. Alta gidelim. Burada da düşman kayıp.
Enemy missing.
Güzelsin. Gireceğim ona.
Launch attack. You have slain an enemy. Sorry. Thank you. Attack. Your team destroyed.
Kanka görüşleyeceğim seni. Saldırabilirsin.
Ult is ready.
Saldırabilirsin. Tamam, al onu da. Onu da al. Hadi gel mid'e gidelim.
Request backup.
Oo abilerimiz. Hepsi burada.
Initiate retreat.
Görüş var kanka. Şunu kesin şunu. Alo. Yarışmacımız Yaşar. Mükemmel bir atlayış. Güzel attı. Çakal seni.
Initiate retreat. Ult is not ready.
Siz bunu hala kesmediniz mi ya? Ben base atayım abi en iyisi.
On my way. Ult is not ready.
İyi gibiyiz. Güzeliz. Ultime var.
Ult is not ready.
Geliyorum abi. Zaten Moskova oraya yol yaptı. Kanka yine de geri çekil istersen.
Retreat. Launch attack.
Güzelsin. Abi şuraya toplan. Acil acil.
Ult is ready.
Kanka az bir sabır. Of! Abi buraya gelmeniz lazım. Alo.
Turret. Request backup.
Kanka ben ne yapayım oraya daha?
Ult is not ready.
Önce görmeleri lazımdı.
Mega kill!
Abi asist nasıl alamıyorum ya? Ulan. <laughs> Kanka çık çık çık. Çık topuk çık. Failledik çık. <laughs> Abi base atmam lazım hemen. Şuradan lanetli miğferimizi bir alalım da bir şov yapalım ya. Biz de kill alalım. <laughs> Abi asist gelmedi ya. 1-1-3 diyor normalde. Neyse olsun bakalım, olsun. Sağlık olsun. Peki bir tane vurup neyse bekle bekle bekle.
Coming! Wait for me!
Kankam beklesem var ya.
Initiate retreat!
E oyna buna, öldü bu. Hadi.
Killing spree!
Güzelsin.
Ult is ready. Enemy missing!
Bekle bro. Kanka bir bekle ya. Roger'da beklememe şeyi var. Neyse sana gizlen basmayayım.
Request backup!
Yarışmacımız Yaşar. Kanka. Kanka niye vurmadınız?
Enemy has been slain. Thank you!
<laughs>
Mega kill! Thank you!
Abi kuleye öldüm ya. <laughs> Badak vurmamış ki, kule vurmuş. Neyse. Ya biraz kör edebilirim ama Khufram o kadar iyi değil demeyelim de yani. İyi de. Hani
Take down the turtle!
o kadar şey değil ya. Beklenti şey olmasın, fazla olmasın. Alın abi Turtle'ı. Size ben görüş vereceğim.
Request backup! The turtle! Request backup!
Kanka çık işte çık. Niye? Hadi kes onu bari. E güzelsin, çık.
Ult is ready.
Allah.
Ult is ready. Don't engage! Wait for me! Ult is ready. Ult is ready.
Xbox ne yapıyorsun kanka be? Öldün kanka, yetişemeyiz sana.
Ally has been slain. Enemy has been slain.
Çok iyiyiz.
Ult is ready.
Ne yapıyor?
Ya bozuyor beni bu sürekli ya. Abi yuh.
Ult is ready. Request backup. Unstoppable! Ult is ready. Ult is ready.
<laughs>
Well played.
Abi var ya. Kardeşim Valek misin ya? Nesin mübarek? Gidiyorum ben.
Team destroyed a turret.
Neyse şuradan Athena abi.
Ult is not ready.
Yarışmacımız Yaşar. Kesebilir miyim onu? Sana ulti attırmam ki. Sanırım az önce ölmüş olabilirim.
Request backup.
Bırak benim peşimi lanet çar. <laughs> Kesemedi beni. Bir de ölse bari. Ölmedi.
Thank you.
Teşekkürler takım. Teşekkürler. Abi Khufra ya. Şu.
Initiate retreat.
Arkadaşlar bu emoji Ronaldo'nun meşhur sü şeyine bir tek ben benzetmiyorumdur kesin.
Your team destroyed a
Abi çok iyi ya. Gel.
Request backup.
Abi bu ne ya? Yuh ama. Kanka bir tur çık, bir tur çık, bir tur çık.
Launch attack. Ult is ready.
Şundan bir tane can alabilir miyim?
Initiate retreat.
Gelmedi.
Launch attack.
Görüş verdim oraya, görüş.
Request backup. Launch attack.
Şunu alayım abi ben bir. Harley burada mısın lan? Yoksun. Kanka karar verin.
Request backup.
Yani güzel oynadım aslında. Orada olduklarını tahmin ettim. Hadi kankam. Çok iyisin.
Kill.
Ama of, güzel hasar. O zaman hemen emojimizi yapıştıralım.
Turret is under attack.
Abi çok iyi ya. <laughs> Çok tatlı ya. Şu da güzel. Ben bunu da çok sevdim. Abi kuleleri itebilir miyiz? Sizlere zahmet. Dostlarım, canlarım, bir tanelerim, böceklerim, ballı çöreklerim. <laughs>
Thank you.
Beni bekleyin, beni bekleyin. Hey, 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 hey.
Coming. Wait for me.
Neyse gizlen basayım da hızlı geleyim ya. Olmayacak böyle, yetişemeyeceğim.
Destroyed a turret.
Geldim çocuklar. Yarışmacımız Yaşar. Kanka
Mega kill.
şöyle bir hareket denesem. Yani bir işe yaramadı ama güzeldi. Ellerine kollarına sağlık. Takım biraz heyecanlıydı. Yani çok beklemeyi bilmiyorlardı. Ama olsun, gördüler yine. O bile güzel bir şey. Herkesin eline koluna sağlık. Güzel, keyifli bir maçtı. Oo, güzel oynamışız bu arada. Gerçekten herkesin eline koluna sağlık. Güzel bir Khufra oyunuydu. Yani muhtemelen erken bitti çünkü. Herkesin eline koluna sağlık gerçekten. Sizlerin de hoşunuza gitmiştir umarım. Hoşunuza gittiyse kanalıma abone olarak ve videoya like atarak ekstra olarak yorum da atabilirsiniz. Şimdiden herkese çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.